Benim çocuğum beş yaşında ama konuşmuyor. Doktorlar hiçbir sorunun olmadığını söylüyorlar. Devamlı yüzüstü uyuyor. İçine cin girmiş olabilir mi? Ya da cin musallat olmuşsa belirtileri nelerdir? Demiş kardeşimiz. Şimdi kardeşler, normalde şeytanların insanlara hastalık olaraktan zarar verme gibi bir yetkileri var. Eğer Allah Azze ve Celle izin verirse böyle bir hakka sahipler. Eyüp Aleyhisselam hastalığını Allah Azze ve Celle'ye arz ederken diyor ki inni messeniye şeytanu binusbin ve azab. Şüphesiz ki şeytan bana elem ve yorgunlukla dokundu. Yani demek ki şeytan insana yorgunluk verebilir. Demek ki şeytan insanın bedeninde insana acı verecek, elem verecek bir takım hastalıkları insana iliştirebilir. Bu Kur'an-ı Kerim'in nasıyla sabittir. Ayrıca İmam Buhari ve Müslim'den bizim öğrendiğimiz kadarıyla Lebid İbni A'sam isimli Yahudi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a e, sihir yapmıştır, büyü yapmıştır ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu büyünün etkisiyle yatağa, yatağa düşmüştür. Sahirler, sihir yapan insanlar cinlere ibadet etmek, onlara kulluk yapmak suretiyle cinler üzerinde tasarruf edebiliyorlar. Yani onları insanların üzerine salıp onlara bir takım zararlar verebiliyorlar ve buna hani benim de kendimin de şahit olmuş olduğu bir takım vakalar da mevcuttur. Mesela ben bir gün bir e, yeni evli bir çift varmış, tabii beş yıl olmuş evleneli. Hiç bunlar yani yan yana uyuyamamışlar. Hani beş senede hiç yan yana uyuyamamışlar. Kadın ve erkek diyor ki yatak odasının dışındayken hiçbir sorun yok. Normal kadın koca gibiyiz. Yatak odasına girdiğimiz zaman ise adam eşine yaklaşmak istediği zaman eşinin ayakları birbirine kilitleniyor. Yani hani e, kocasını kendisine yaklaştırmıyor misal. Ee, tabii evde bir sürü muska var, yani bir sürü bir şeyler var evde. Ben evdeki muskaları istedim. Bir tane muskayı açtım. Muskanın içerisinde cin isimleri yazıyor. Bir isim aklımda şu an Enrico diye bir isim yazıyor orada. Ve demiş ki işte haydi için şifa sizden. Yani muskayı hazırlayan kişi böyle bir ifade yazmış. Muhtemelen onlardan horoz gibi bir şey talep etmiştir. O horozu kesmiştir, onu cinlere kurban etmiştir. Ve o cinlere kurban ettikten sonra kendisi dininde kafir olduktan sonra cinler de o büyü yapmak istediği bedene girip onlara zarar vermişlerdir. Tabi Allah'ın kelamının karşısında hiçbir şey duramaz yani. Ne sihir, ne büyü, ne cin, hiçbir şey Allah'ın kelamının karşısında duramaz. Ben de ona Musa Aleyhisselam'ın sihirbazlara okumuş olduğu ayet-i kerimeyi açtım. Orayı Kur'an-ı Kerim'den işaretledim. Dedim ki ne yapacaksın? İki şey yapacaksın. Bir, televizyon izliyor musunuz? Dediler ki izliyoruz. Önce dedim büyük şeytanı bir evden çıkarın. Yani zaten ikinci bir şeytana gerek yok. Siz zaten şeytanı eve sokmuşsunuz. Onu bir çıkarın evden. İkincisi de her gün yatağınıza girdiğiniz zaman Allah'ın bu ayetini okuyun. Başka hiçbir şey yapmayın yani. Hani İnna Allaha seyubtiluhu inna Allaha la yuslihu amelel mufsidin. Allah o sihri iptal edecektir ve Allah müfsit olanların amelini sonuca ulaştırmaz diye. Felak ve Nas surelerini okuyun. Sihir indiğinde peygamberimize indirilenleri okuyun. Allah'ın izniyle bu geçer diye. Ve Allah'a hamdolsun belli bir süre sonra dediler ki çok şükür yani biz kadın hamile işte selam söylüyor. Hani benim çocuğum olacak e, diyor diye. Bunlar vakada yaşamış olduğumuz şeyler. Yani bu tip şeyler olabiliyor insanlarda. Senin çocuğunda cin, yani bir cin insana musallat olmasının alametleri nelerdir derseniz, kişi sürekli rüyasında korkunç rüyalar görüyorsa, sürekli ama yani ayda bir haftada bir değil de hani o olabilir insanın günahları vesilesiyle, yüksek bir yerden düştüğünü görüyorsa, sürekli köpeklerin hayvanların kendisine saldırdığını görüyorsa, Kur'an-ı Kerim okunduğunda veya namaz kılındığını işte duyduğunda içi daralıyorsa, yani bir an önce bitsin de kurtulayım diyorsa, ilim meclislerinde yani meleklerin insanları kanatlarıyla kuşattığı meclislerde kişi sıkılıyorsa, bir an önce oradan çıkıp gitmek istiyorsa mesela, bunun yanında batıl, boş söz bunlar da insanın hoşuna gidiyorsa, bunlar muhtemelen kişiye böyle bir şey olabileceğinin ihtimalidir. Veya diyelim eşin mesela eşine yaklaşamıyorsa, Müslümanları gördüğü zaman içinde bir nefret duygusu oluşuyorsa gibi bunlar insana bu tip bir şeyin musallat olacağının göstergesidir. İşte burada olduğu gibi konuşamıyorsa misal bunu ne yapabilirsiniz? Bu konuda uzman olan insanlar var. Yani şer'i rukiye konusunda uzman olan, insanlara rukiye yapan, bu konuda kendini yetiştirmiş olan insanlar var. Çocuğunuzu bunlardan bir tanesinin yanına götürün. Çocuğunuza okusunlar, rukiye yapsınlar. Eğer böyle bir problemleri varsa umulur ki Allah azze ve celle onlara şifa verir. Çünkü Allah'ın kitabı şifadır. Rabbim çocuğunuza da bütün Müslümanların hastalarına da şifa ihsan eylesin.